Merhaba arkadaşlar. altı yüz litrelik dev akvaryum kurulumunun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde bitki ekimi ve akvaryumun suyla doldurulup genel gelişimini sizinle paylaşacağım. Burada ekmiş olduğumuz bitki Hygrophila angustifolia rubra bitkisi. Arka plan bitkisi olarak biz bu bitkiyi kullanıyoruz. Geniş yapraklı ve hızlı büyüyen bir bitki olarak arka planda bu bitkiyi kullanmayı tercih ettik. İlk başlarda bu akvaryumda karbondioksit kullanmayacağız ve daha sonra bir karbondioksit sistemi eklenecek. Ve bu şekilde bitkilerin daha hızlı, daha iyi gelişimini, e, sağlamayı hedefliyoruz. Şimdi bitkiyi birazcık daha sık bir şekilde arka planda adanın içerisinde ve biraz daha arka cama yakın bir biçimde ekmeye çalışıyoruz. Burada kullanmış olduğumuz cımbız ve makas seti Nixa'nın ince uçlu cımbızı ve eğik cımbızını kullanıyoruz. Şimdi sağ taraftaki adaya yine arka plan bitkisini ekmeye başladık. Burada da kullanmış olduğumuz bitki yine Hygrophila angustifolia familyasından. Bu da arka plan bitkisi olarak kullanılıyor. Ve bunun birazcık daha ince ve uzun yaprakları olan bir bitki. Bu bitkiyi de arka planda adanın birazcık daha sağ tarafına merkezleyecek bir biçimde ekiyoruz. Ekerken özellikle bitkilerde arkadaşlar birbirine yakın olacak, daha sık, daha, daha güzel bir bitki görünümü elde etmek için özellikle bitki ekerken daha sık ekmeye çalışın. Daha sonra zaten budama yaptığınız zaman eksik boşlukları veya bitkinin dağılımına yapmış olduğunuz budamadaki bitkileri tekrar ekerek o eksikliklerinizi veya tasarımınızı değiştirebilirsiniz. Hemen sol tarafta ise Echinodorus deltoid bitkisini ektik. Bu bitki de orta hızla büyüyen bir bitki fakat geniş yapraklara ve uzun yapraklara sahip olduğu için bunu da arka planda kullandık. Şimdi sol taraftaki adamızda ise Nummularia Green bitkisini kullanıyoruz. Bu bitki de bu anlamda hem yaymış olduğu güzel kokusu hem de özel açık yeşil bir renge sahip olmasından dolayı arka planda bu bitkiyi kullanacağız. Hem orta hızla büyüyen bir bitki, karbondioksit kullandığınız zaman büyüme hızını daha da arttırabiliyorsunuz. Bunu da sol taraftaki akvaryumda ada görünümünün birazcık daha sağ tarafına, köklere daha yakın bir yere ekiyoruz.
Özellikle bu bitkiyi ekerken arka yapraklarda, alt yapraklarda ışık iyi alabilsin bizim temel hedefimiz. Şimdi geldik bir diğer bitkimize. Bu bitkimiz de yine Ludwigia familyasından Ludwigia ovalis. Bu bitki yuvarlak kalp şeklinde benzeyen yapraklarıyla bilinen bir bitki. Orta hızla büyüyen bir bitki. Bunu da yine arka planda kullanacağız. Çünkü bitki bize geldiğinde gayet uzun bir formda olduğu için arka planda kullanmayı tercih ettik. Bitkiyi ekerken bu anlamda birazcık eğilmesi bitki ekimini zorlaştırdı. Fakat biraz ışık birkaç gün geçtikten sonra adaptasyon süreci bitkinin toparlanmasını sağlayacaktır. Birazcık da bunu arkadan ön tarafa doğru ortaya yayılacak bir biçimde bu bitkiyi ektik. Hem adanın içerisinde daha fazla bitki görünümünü elde ettik, hem de daha güzel bir görünüm elde etmeyi hedefliyoruz. Evet, şimdi bir diğer orta plan bitkisi olarak burada Rotala rotundifolia'yı tercih ettik. Bu bitki yoğun ışık altında üst tarafları kızarmasına rağmen orta ışık veya daha az güçteki ışıklardaysa sarımsı turuncumsu bir renge sahip olan bir rotala türü. Biz bunu orta planda ve birazcık da adanın ön planında görünecek şekilde kullanmayı tercih ettik. Bitkilerin budama sonrası tekrar ekerek bu anlamda yayılmasını sağlayacağız. Bitkiler böylece hem gelişmiş ve adapte olmuş bir biçimde akvaryumda uyum sağlayacak, hem de yeniden ekerek bitkinin çoğalmasını sağlıyoruz. Bitki ekimine devam ediyoruz. Sol taraftaki adaya geçtik. Sol tarafta yine orta plan bitkisi olarak Ludwigia Super Red Mini bitkisini kullanıyoruz. Sol taraftaki adanın hem orta planında hem de sol tarafında kullanacak şekilde bitkiyi ekiyoruz. Birazcık dallarını arasına serpiştirerek bu bitkiyi ekeceğiz. Bu bitki orta hızda büyüyen bir bitki. Eğer karbondioksit olursa büyüme hızı birazcık daha değişir. Bu Ludwigia familyasının en küçük yapraklı bitkisi olmasından dolayı buna mini bitkisi deniyor. Ludwigia Super Red Mini. Büyüme hızı orta hızla olan bir bitki. Bunu da orta planda kullandık. Evet, sağ taraftaki adaya geçtik ve bu sağ taraftaki adada e, hem orta planda hem de ön planda kullanılan bitkilerden biri olan Lobelia cardinalis mini'yi tercih ettik. Lobelia cardinalis çok özel mat bir yeşil renge sahip olan bir bitki. Ee, özellikle oval yapraklarından tanınan bu bitki hem orta planda hem de köklerin arasında ve ön planda bu bitkiyi kullandık. Böylece e, bitki yukarı doğru tırmanan bir görünüm elde edecek.
Bu bitkiyi de bu anlamda sağ tarafta kullandık. Orta tarafta ise biz saz bitkisini bir adadan diğer adaya geçerken bir geçiş bitkisi olarak orta planda kullandık. Zeminde ise Sagittaria subulata ve Heracleum Vietnam bitkisini kullandık. Bu bitkiyle beraber bitki ekimini tamamlamış olduk ve akvaryumumuzu suyla doldurduk. Şimdi sizlere akvaryumun bir hafta sonraki genel görünümünü, bitki gelişimini paylaşmak istiyorum. Herkese iyi seyirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Keyifli hobiler dilerim.